Sokakta rüzgar esiyor. Bu yıkımın başlangıcıdır. Senin ellerinin yıkıldığı gün de rüzgar esiyordu. Sevgili yıldızlar, kartondan yapılı sevgili yıldızlar, gökyüzünde yalan esmeye başlayınca artık yenik peygamberlerin surelerine nasıl sığınılabilir? Biz binlerce bin yıllık ölüler gibi birbirimize varırız ve o zaman güneş cesetlerimizin boşa gitmişliğini yargılayacak. Ben üşüyorum. Ben üşüyorum ve sanki hiçbir zaman ısınmayacağım. Sevgili, ey biricik sevgili, o şarap meğer kaç yıllıkmış. Bak burada zaman nasıl da ağır ve balıklar nasıl da benim etlerimi kemiriyorlar. Neden beni hep deniz diplerinde tutuyorsun? Ben üşüyorum ve sedef küpelerden nefret ediyorum. Ben üşüyorum ve biliyorum yabanıl bir gelinciğin tüm kızıl evhamlarından birkaç damla kandan başka hiçbir şey arda kalmayacak. Çizgileri bırakacağım, sayı saymasını da bırakacağım ve sınırlı geometrik biçimler arasından enginin duyumsal düzlemlerine sığınacağım. Ben çıplağım, çıplağım, çıplak. Sevgi sözcükleri arasındaki duraksamalar gibi çıplak. Ve aşktandır tüm yaralarım benim. Aşktan, aşktan, aşktan. Ben bu başıboş adayı okyanusun devriminden geçirmişim ve dağ patlamasından ve paramparça olmak o birleşik varlığın giziydi. En değersiz zerresinden güneş doğdu. Selam ey masum gece, selam ey gece, ey çöl kurtlarının gözlerini inanın ve güvenin kemiksi oyluklarına dönüştüren ve senin pınarının kıyısında söğütlerin ruhları, baltaların sevecen ruhlarını kokluyorlar. Ben düşüncelerin, sözlerin ve seslerin aldırmazlık dünyasından geliyorum. Ve bu dünya yılan yuvasına benziyor. Ve bu dünya öyle insanların ayak sesleriyle doludur ki seni öpüyorken kafalarında seni asacakları urganı örüyorlar. Selam ey masum gece. Pencereyle görmek arasında her zaman bir aralık var. Niçin bakmadım? Bir adam ıslak ağaçların yanından geçtiği zamanki gibi. Niçin bakmadım? Annem o gece ağlamıştı sanırım. Benim acıya ulaştığımı ve dölün biçimlendiği gece, benim akasya başaklarına gelin olduğum gece, İsfahan'ın mavi çini tınlamasıyla dolduğu gece ve benim yarı yanım olan kimse benim dölümün içine dönmüştü.
Ve ben onu aynada görüyordum. Ayna gibi duru ve aydınlıktı. Ve ansızın çağırdı beni. Ve ben akasya başaklarının gelini oldum. Annem o gece ağlamıştı sanırım. Bu tıkalı küçük pencereye nasıl da boş bir aydınlık uğradı. Niçin bakmadım? Tüm mutluluk anları biliyorlardı. Senin ellerinin yıkılacağını ve ben bakmadım. Ta ki saatin penceresi açıldı ve o özgün kanarya dört kez öttü. Dört kez öttü. Ve ben o küçük kadınla karşılaştım. Gözleri simurgların boş yuvaları gibiydi. Baldırlarının kımıltısında giderken sanki benim görkemli düşümün kızıllığını kendisiyle götürüyordu gecenin yatağına. Acaba saçlarımı yeniden rüzgarda tarayacak mıyım? Acaba bahçelere menekşe ekecek miyim ve sardunyaları pencere ardındaki gökyüzüne koyacak mıyım? Dans edecek miyim yeniden bardaklar üstünde? Kapı zili acaba beni yeniden sesin bekleyişine doğru götürecek mi? Bitti artık dedim anneme. Hep düşünmeden önce olur olanlar. Gazeteye başsağlığı ilanı vermeliyiz.